Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bazı kanallar var, böyle dua paylaşıyorlar. Orada Türkçe olarak dua paylaşıyor. Bu Türkçe duaların pek faydası yok değerli kardeşlerim. Yani biz buradan okuyoruz mesela, Arapça olarak okuyoruz. Türkçe bir şey paylaşmıyoruz. Mutlaka Kur'an öğrenmeliyiz. Kur'an'ın kendi harfleriyle, Arapça harflerle okuduğumuz zaman çok etkili oluyor. Türkçe okuduğumuz zaman etkili olmuyor. Mesela örnek veriyorum. Arapçada halaka geçiyor, yarattı. Yani hırıltılı h ile söylersen halaka, halaka yarattı demek. Halaka Türkçe dediğin zaman efendim boğazdan halaka dediğin zaman efendim tıraş etti anlamına geliyor. Helaka h ile söylediğin zaman helak oldu anlamına geliyor. Yani bakın Arapçada 3 tane H var. H, H, H. Halaka, halaka, helaka. Yani böyle manalar değişiyor. Onun için illa mutlaka Arapça harflerden okumamız gerekiyor ki bu duaların yerini bulsun, dualar etki yapsın, tesir etsin ve bizi bu hastalıklardan korusun Allah'ın izniyle. İşte o kardeşlerimiz dua paylaşıyor. Ona yüzlerce, binlerce beğeniler, aboneler böyle şey yapıyorlar. Yani bunun Türkçe olduğuna, Arapça olduğuna bakmadan o insanlar kendisi de Kur'an bilmiyor yani. Onu paylaşan kişi Kur'an'ı bilmiyor. Bakın biz burada acizane bir şeyler biliyoruz da paylaşıyoruz. Yoksa bilmediğimiz yere buradan kafadan atmıyoruz. Yani bu insanlar ne kadar cahil diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Bilmeyen insanların peşine böyle takılıp gidiyorlar. Ama bilen insanlar da böyle dinlenmiyor. Efendim biz burada zaten canlı canlı yayın yapıyoruz. O kişiler kendisini bile göstermiyor.
Kendisini göstermeden bir şeyler paylaşıyor. Yüzlerce, binlerce abonesi, binlerce beğeniler, binlerce efendim izlenmeler. Allah Allah, nasıl oluyor, ben şaşırıyorum ya bu insanlara. Yani biz bak sizin kurtuluşunuz için çalışıyoruz, böyle birebir ta evinize kadar geliyoruz. Efendim böyle çırpınıyoruz. Siz kurtulasınız diye uğraşıyoruz. Canlı canlı yayın yapıyoruz. Kimsenin paylaşmadığı duaları paylaşıyoruz. Ve bizim işimiz yani bilerek ve Kur'an ve sünnetten dışarı çıkmıyoruz. Doğruları paylaşıyoruz. Saçma sapan şeyler paylaşmıyoruz. Ama hani derler ya, doğru söyleyeni kimse dinlemez işte. Bu şekilde biz de böyle dinlenmiyoruz maalesef ama dinleyenler ne yapar? Kazanır değerli kardeşlerim. Fayda görür. Dinlemeyenler de artık oraya buraya dolaşır durur. Allahu Teala herkese şifa versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.